Merhaba arkadaşlar, Hardware Disney Info kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size Samsung Galaxy Buds 3 FE'nizde hareketlerle ANC ve şeffaflık modunu nasıl etkinleştireceğinizi anlatacağım. Aslında bu çok çok kolay bir konu fakat bir şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Burada iPhone'da olmayan bir uygulama var. Bu yüzden bir şekilde onu edinmeniz ya da cihazınızı fabrika ayarlarına döndürmeniz gerekiyor. Tabii ki ve Android cihazınız olmadan da bir yol var. Önce bundan bahsedeyim. Eğer bir iPhone'unuz varsa UH kısmını basılı tutmanın varsayılan kontrolü ANC'dir. Bu yüzden uygulama konusunda endişelenmeyin. Sadece videonun sonuna kadar izleyin. Ve eğer herhangi bir Android telefonunuz varsa ve farklı kontrolleriniz olduğunu biliyorsanız Galaxy Wearable'da bunu nasıl çalıştığını size göstereyim. Aşağı kaydırarak kulaklık kontrolleri bölümüne gelin ve görebildiğim kadarıyla üste basılı tutma kontrollerimiz var. İster sol ister sağ. Bunu sağ olarak ayarlayayım. Ve görebileceğiniz gibi burada dijital asistanı ayarlamış olabilirsiniz. Eğer sizde de böyle bir şey varsa bu sekmeye gidin, gürültü kontrollerini değiştire tıklayın ve istediğiniz gürültü kontrolünü ayarlayın. Örneğin ortam sesi engelleme 9 milyar ses, dokunmayı bitir ve tamam diyebilirim. Şimdi görebileceğiniz gibi sol tarafta dijital asistan yok. Sağda ise gürültü kontrollerini değiştir var. Ve burada her iki kulaklık içinde varsayılan değer, yani her ikisinde de gürültü kontrollerini değiştirme seçeneğiniz var. Yani iPhone kullanıcıları bu konuda endişelenmenize gerek yok. Sadece kulaklıklarınızı sıfırlayın. Şimdi buradayken kulaklıklarımızı alabiliriz. Şimdi yapmanız gereken tek şey kulaklığınızı kulağınıza bu şekilde taktıysanız aynen bu şekilde takmaya devam etmek. Ve çimdikle ve tut, çimdikle ve tut sana göstereyim. Yani ben öyle düşünmüyorum. Biliyorum. Bunu sana nasıl göstereceğimi ama lütfen bir dakika bekle. Şimdi gördüğüm kadarıyla ortam sesine sahibiz. Şimdi aktif gürültü engelleme. Bırakın bomba gibi ortam sesimi tutayım. Aktif lens iptali. Ve yaptığım tek şey sadece çimdiklemek. Çimdiklemek, çimdiklemek ve tutmak. Çimdikle ve tut. Belki bunu sana gösterebilirim. Eğer kulak içi detektörünü kapatırsam ki burada çimdikle ve tut. Belki o kadar kolay olmayacak. Gördüğün gibi çalışıyor. Yani evet, olay bu. Böyle çalışıyor. Hepsi bu. Umarım yardımcı olur ve hoşça kal.